Selam. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Bugün yine bir alışveriş videosu çekiyorum. Bugün yanımda Hasan yok. Onu bekliyorum. Onsuz çekemem zaten. E, Londra'da bir sokak var. Burada sadece abiye satıyorlar. E, ve elbise, işte kıyafet satıyorlar. Burada e, bir tane mağazaya gideceğiz. E, bir sürü var zaten. Önce buradan alışveriş yapmıştım. Burası Türk bir yer zaten. E, elbise satıyor. Onun elbiselerine bakacağız. Oradan birkaç bir şey alacağız. Yani almaya çalışacağız. Çünkü <laughs> yirmi lira sınırımız var bildiğiniz üzere. O yüzden bir bakınacağız. Bu mağaza biraz beni böldü ya. Gel gel. <laughs> Neyse, Hasan geldiğine göre gidebiliriz. Mağazamıza girer girmez ilk önce pantolonlarımız var. Aslında ondan önce elbiseler varmış. Böyle yazlık elbiseler. Bu şekil. Yine tabi bunların boyları bana uzun çünkü ben kısayım. <laughs> Ve topuklu ayakkabı giyemiyorum ama çok tatlılar. Bunların fiyatları beş lira. Şurada pantolonlar var. Hepsi e, şu an şu reyonun komple hepsi beş lira. E, fiyatları bayağı uygun. E, her renkli her beden var. Hani biraz arayıp bulman lazım. Mesela şöyle bir elbise var. Aa, bu güzelmiş ha. Çalışmıyorum ama işe gidiyorsam <laughs> alabilirdim. Ama bu da beş lira. Bu şekil bol paçalı pantolonlar da var. Bunlar da beş lira. Bunlar, bunlar gayet uygun. Hani fiyatları da güzel. Ee, eşyalar da güzel. Ben var ya bazen kızlar görüyorum. Mesela şu pantolonu bayağı bildiğiniz giyebiliyorlar ya. Ben giyemiyorum. <laughs> Çok güzel ama ben giymeme sebebim ben döküyorum.
Bence çok güzeller.
Her şey üstüme döküyorum.
Evet.
Hani mahvediyorum. Yoksa ben çok beğeniyorum. Hani güzel duruyor. Bayağı böyle giyiyorlar ama ben yapamıyorum işte. Dediğim gibi burada farklı farklı bir sürü pantolonlar var. Şurada e, mont var. Bunun fiyatı Bunun fiyatı on iki lira. Aslında şekli güzel. Renginden emin değilim. Ama yoksa hani beğendim. Kışın giyilebilir. Şurada kotlar var. Arada hemen alacağım. Şöyle bir beden. Ama lütfen ben böyle lütfen. Şöyle kotlar var. Bunlar da çok güzel. Bunlar on beş lira. Ben eskiden bu bedendim biliyor musun Hasan? İnanabiliyor musun?
Arkada gizli gizli gülüyor arkadaşlar. Şu an bunun iki katı oldum ben. Burada bir indirim var. Mesela şu eşofmanlar gayet güzel. Önünü göstereyim. Bunlar üç lira. Gayet de güzeller.
Dükkan biraz busy olduğu için biraz zorlanıyoruz video çekerken.
Ben de ayakta duramadığım için.
Ve Ezgi kayıyor.
<laughs> Şöyle uzun ceketler var. Bunların fiyatı yirmi lira. Şimdi dükkan öbür kısmına gidiyoruz. Burada da ooo Hasan. Şöyle ceketler var yirmi beş liraya. Hmm, bir tık rengi sarımsıymış. Yoksa hani ben böyle düğünlere falan çok beğeniyorum.
Yeah. Ne yapalım?
Ama işe gidiyorsam mesela şöyle bir ceket giyebilirdim. Bunlar da yirmi beş lira. Şöyle yazlık üstler var. Şunlar üç lira. Ee, gayet de tatlı işler. Benim giyebileceğim tarz. Ben yazın böyle göbeğimle görünmesin diye altı genişlerden giyiyorum.
Yeah, that's it.
Burada çok tatlış bir elbise var. <laughs> Bu da yedi lira. Çok tatlı bir şey. Hani ben seviyorum böyle elbiseler yazın giymeyi. Ben şahsen bak aynı şeye geliyor. Böyle bir ceket de giyemiyorum. Niye derseniz beyaz. Ben her şeyi <laughs> üstüme döküyorum. Bir de artı hep duvarlara dokunduğum için sonra da eşyalara dokununca mahvoluyor. Ama bu da çok tatlı bir ceketmiş. Burada full kotlar var. Bir sürü hem de. Ee, değişik değişik bedenler. Bunlar da fiyatları beş lira. Gayet uygun ve çok güzeller. Aslında şuradaki üst annemin giyebileceği bir tarz. Çok da tatlı hani. O da göbeğini saklamak istediği için <laughs> onun giyebileceği bir şey. O da beş liraymış.
No.
Bu reyonlarda pantolonlar devam ediyor. Şöyle çok geniş paçalı e, pantolonlar var. Bunlar yazın o kadar güzel ki ben önce almıştım abiden. Belki hatırlar.
Uh, twenty pound.
Bunlar da beş lira. Tabii bu beden biraz büyük ama küçük bedenleri de var.
But I have only size.
Buradaki abi belli ki pantolonu çok seviyor. Çünkü abi abi vallahi hep abi pantolon koymuşsun.
Yeah. Onlar clearance ya.
Yani güzel valla.
Bunlar.
Bunlar indirimdeymiş.
Bayağı var. Evet, bunlar indirimde. Şunu çok beğendim.
Yeah, onlar son size'lar.
Hemen gösteriyorum.
Son size'lar.
Deri ama çok güzel. <laughs> Hani bu tam benim giyebileceğim bir şey.
P V C.
Güzel bunlar, vallahi çok beğendim.
P V C.
Bunların da fiyatları aynı şekilde beş lira.
Seven, oh yes, seven pound.
Güzel. Bu yedi lira mı abi?
Yes.
Bana beş yaparsın be abi. <laughs>
Seven. <laughs>
<laughs> Şimdi yaz geliyor ya. Abi elbise de dizmiş. Ya ben niye kısayım? Niye uzun? <laughs> Ne kadar çok uzun duruyor değil mi?
Aynen.
E tamam, anladım. Ama çok güzel. Bunlar da beş lira. Ama gerçekten ya. Kısa boylu olmak çok büyük bir sorun. Oo bak ona benzer şu yeşil pantolonlar da var. Bunlar da yedi lira ama bunlar deri değil. Böyle işe falan giyebileceğin lastikli pantolon. <clears throat> Bunlar da yedi lira aynı şekilde.
Tam burada aynalarımız var.
Hele şu beğendiğim pantolonu deneyeyim. Yani giymeyeceğim de şöyle üstüne. Bak şöyle tam boyu bana uygun. Değil mi?
Bakalım.
Güzel. Beğendim. Bunu bayağı beğendim. Şimdi kış bittiği için tabii montlar bayağı az. Ama şurada çok güzel kalın montlar var. Abi montlar ne kadar?
Onlar o fifteen pound.
on beş liraymış. Hani gayet de uygun. Artık gelecek kışa giyilebilecek tarzda. Bir de şurada deri montlar var. Hasan sen göster, ben gösteremiyorum. Ee, bu montlar ne kadar? Abi derileri yeşilli deri.
Aa, onlar size eight only ten pound.
Sen, abi ben size eight'e sığmam ki.
Yeah, size eight.
on liraymış ama küçük dedi.
Only left.
Hmm. Sen ne yaptın bize abi ya? Şunlar da şöyle yazlık body. üç lira. Gayet serin. Giyilebilecek tarz. Şimdilik bu mağazada bu kadar var. Ben birkaç tane elbise aldım. Hemen bunları kasaya götürüyoruz. Oradan senin aldığımı göstereceğim. Mağazadan çıkmadan önce size aldıklarımı göstereyim. Çünkü abiyle başvuru yapacağız. Bunun fiyatı ne kadar abi? üç. Buna başvuru yapılmaz. Bunu aldım arkadaşlar. Bunu aslında e, anneme aldım. Annem evin içinde yazın falan giyer diye. Yoksa bana birazcık büyük bu. Annemin giymesi için aldım. Buna üç lira diyoruz. Ondan sonra tabii ki bunu almadan olmazdı. Bunu çok beğendim arkadaşlar ve deri çok güzel. Bunun fiyatı yedi lira dedi.
Seven.
Abi beş yaparsın ya.
O, olmaz da bir şeyler yapar.
<laughs> Neyse hadi bunun fiyatı yedi lira arkadaşlar. Ne yaptı? on.
on.
Aynen öyle. En sonunda şu kotu çok beğendim.
fifteen pound.
Bu da on beş lira. Abi baba kot da zaten fiyatı kadar da ağırmış.
Or, orijinal price'ı daha pahalı.
Evet. Güzel yani. Ee, bunu da beğendik. Bunun fiyatı on beş lira.
on pound. on pound yirmi.
Ha, on pound.
Toplam yirmi.
Tamam. Abi bunu on dedi. Öbürleri yedi ve üç. Toplam yirmi lira. Yani bu sefer yirmi lirayı tamamladık. Ama arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Hani ben bu mağazaya hep geliyorum. Çünkü bana yakın ve çok da memnunum. Eşyaları çok da kaliteli. O yüzden kesinlikle sizlere tavsiye ederim. Bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.